Ama savaş makinem olaydı iyi miydi? Çok iyiydi.
Mesela o topu kullanmamalısın bence abi.
Niye Alperen ne oldu bir anda? O topu niye kullanmamalıyım?
Hepsi.
Ha Olcan sağ demiş la. As ne verirsen elinle o gider seninle. Elinize vereyim o zaman.
<laughs> Vereyim mi abi buna?
Taha'ya atmışlar. Ben dondurma basmıştım ya. Taha için de Taha gitmiş. O adama attım.
Şu yeni görevci gelmiş, yardım saati.
Alperen sende kaç inşaatçı var Alperen?
6.
Hadi canım bende de 6. Dedim belki.
<laughs> Ne oldu abi, bana mı atacaktın?
Ya sen 16 belediyesin, sende de olsun ya. Sende de 6 inşaatçı olsun ya.
7 gelirse 7'yi de alırım.
Ben senin bu inşaatçı kulübeni üçlerim ha. Çok rahat üçlerim.
Hangisi?
İnşaatçı kulübeni.
Gel deneyek abi, gel.
Hadi gel deneyek. Altılar mıyım bilmiyorum. Bu kara hedefli mi?
Nasıl seçiyorduk? Tasarım.
İnşaatçı kısmına git önce.
Ha, iki.
Haritada. Şampiyonuz ha öyle. Şampiyon Fener, şampiyon Fener.
Bana tekleyeceğim mi abi?
Alkışla yeni ulan. Bak mücadeleye bas. Köyümü yenebilir misin? Gönder bir bak. Ya üçler miyim bilmiyorum. Hepsi geniş.
Al abi. Diyorum. Hadi.
Geniş biraz. Sen de mi bana dalıyorsun şu an hani? Mücadele attın ya. Sen de dalıyor musun yoksa?
Ben yok, ben de almıyorum.
Ay şeyim ta inşaatta.
Sen de alıyorsun.
Savaş makinem inşaatta.
Sen de al, sonra ben. Yenelim dedim.
Üçleyemeyebilirim. Savaş makinem inşaatta.
<laughs> Ben yenelim dedim abi.
Ben unutmuşum. Unutmuşum makinem ama yine belli olmaz Alperen. Ben de hala basıyorum ya. 45 seviye yaptım ama hala basıyorum. <laughs> Yani
Bakayım abi, yeneceğim acaba.
Alperen bize aslında çok fark etmez de normalde. Bence normalde bize çok da fark etmez. Anlatabiliyor muyum? Ama savaş makinem olaydı iyi miydi? Çok iyiydi.
Mesela o topu kullanmamalısın bence abi.
Niye Alperen ne oldu bir anda? O topu niye kullanmamalıyım?
Hepsi.
Niye Alperen?
Yani köpeğin işi çok kötü. Sen de at abi, ben sana saldıracağım.
Lan bunlar topu mahveder. Lan bunlar topu mahveder. Bir de yüksek seviye ya. Neyse attım bütün o. Alperen'cim niye günah mı yani o topu kullanmak? Ne oldu Alperen? Niye bir anda tadın tuzun kaçtı ya senin Alperen? Sen niye tadın tuzun kaçtı ya bir anda? Alperen'e.
Ben de atacağım abi, ben de sana saldıracağım, kabul.
Tamam. Ya senin beni alman çok ütopik bir şey değil. Lan içeri niye bu içeride?
Bir bakarsın alamam.
Senin bana almam çok öyle aşırı bir şey değil ha. Alabilir misin? Alabilirsin ama benim seni almam çok ütopik. Ama dur vakit yetecek mi yani?
Neden?
Öyle bir şey de var.
Böyle şey olmuşken.
Bir de savaş makinesi olsa net üçlerim burayı. Savaş makinesi yok. Büyük ihtimal vakitten yetemeyeceğiz.
Hepsi atman gerekiyor işte abi. Sen çok yavaş oynadın.
Ya ben muhabbete de aldım. Bir daha da alsam alırım ama.
Falan.
Ya savaş makinesi yok ya, bu çok yavaş vuruyor. Bir de şey oluyor bu. Ne deniyor ona? Az vuruyor bu ya bir de. Bu çok az vuruyor. Çok çok az.
O az buluyor da. İşe yarıyor sayılır ama.
24 seviye olmasına rağmen az vuruyor ya. Neyse Alperen bir daha gönder. Gönder bir daha.
Sen de gönder abi, ben de alayım.
Tamam evet sen gönderir. Ya senin beni üçlemen çok şey değil. Yani ben seni bir üçleyeyim. Ya bak savaş makinem olsa 9'larım da. 9 mu oluyordu? 6'larım pardon. 6'larım da
Aslan mısın? Emin misin abi? Benim ikinci yeni görmedim.
savaş makinem yok Alperen. Hele bir daha gönder. Savaş makinesi yok ha işte.
Göndereyim.
Tatsız olan kısım o. Savaş makinesi yok. Tadilatta iptal de edemem şu an.
Bu ne ya? Daha fazla
Yani o kadar para verdik. Hala basıyorum. 22 seviye olsun dedim.
mücadele.
25'e kadar bas.
Para mı yatırdın abi oyuna?
Yok lan niye para yatıracağım Alperen? Sen para mı yatırdın?
Yok be, ben ve yatırmaz asla.
Sen. Ve asla.
Ben telefon abi yatırmadım.
Biraz eli hızlı tutmak lazım.
Aa benimki milyon kaç seviye biliyor musun abi benim?
Kaç? 90 falandır aynen, 60 normal.
60.
Belediyenin yüksek ya, 60 vermiş direkt sana.
Abi. <laughs> Tüh, bilseydi 17'den sonra verseydi keşke.
Direkt yüksek vermiş. Aynen ama 17'den sonra zaten 17 de 10'la geldi. Netice itibarıyla.
Kaçırmışız.
Kaç kırmışsın. Ucu ucuna kaç kırmışsın hem de.
Kaçır.
<laughs> Yani özellik önceden gelseydi doğru, haklısın. Hakikaten şeyden verirdiler.
Abi şey gelmiş. Hani savaşıyorsun ya abi.
He.
Saldırı. Sandık veriyoruz değil mi?
He aynen o bitti ama ya sanki.
Ama şeyde var. Şu yanda var.
Nasıl yani yanda?
Bende var galiba sadece.
Ay iyi, erken mi bastım?
Ben de hediye çanta.
Erken mi? Çok mu erken bastım?
Oynarım ben bunu.
Şampiyon Fener. En büyük Fener. Alkışlayın. Alper sen hangi takımlıydın Alperen?
Galatasaray.
Galatasaray değil mi? Aferin Alperen.
Eyvallah.
Aferin abi.
Biliyorum.
Adammışsın. Biz de bilmez <laughs> şey, biz de bilmezdik falan filan.
Sen hangi takımlısın abi?
Biz de Alperen'cim ayıp etmiyor musun ya? Biz de daha. Biz de daha. Hadi ya, bu da çok hiç vurmuyor ki bu da. Bu helikopterde ya.
Kopter şimdi ölecek.
Çok beklersin Alperen'cim. Ya
Elektrik hız.
Alperen'cim çok beklersin. Ya sizin gibi okçuların da.
Hadi buraya aldın diyelim.
Koş koş.
<laughs> Ne olacak?
Dur Alperen. Haydi. Lan haydi.
Alam.
Tamam Alperen al sana.
Alam.
Al sana. Ben zaten hep böyle sonlarda alırım.
Alam.
Al sana.
Aldı. Aha, hadi ikinciye de görelim.
Savaş makinem olsa burayı çok rahat altılarım. Alırım. Çok rahat. Ama işte savaş makinem yok ha. Bu kara hedefli mi? Bu kara hedefli. Ama yine alırım da Alperen.
Tamam lan.
Dediğim gibi makinem yok. Burada zaten full hava odaklı. Hava bombaları var, hava savunmaları var. Okçu kuleleri var. Yani savaş makinem olsa ben burayı havada karada.
Abi.
Nefessiz. Nefessiz Alperen. Üçledim mi ona bakarım. Senden de sen üçlersin zaten ya. Sen üçlersin. Ah.
Yok.
Altılarsın yani. Ben bu arada makinem olsa ben de altılarım. Bitsin. Alperen merak etme.
Bitsin abi de alacağım.
6'ya 6 içinde döneceğiz. 6 içinde döneceğiz.